Hey pazarım var, hey pazarım var. Hal ehline, hal satarım, terazim tartım bulunmaz, doyumuna bak satarım doyumuna bal satarım tezgah üstü söz söylerim sözümü gülle peylerim aslı sitemi derim ben dikensiz gül satarım tezgah üstü söz söylerim Sözümü gülle beylerim Aslı sitemin eylerim Ben dikensiz gül satarım Erenler bir pazar kurdum Erenler bir pazar kurdum Hak hak dedim dündüm durdum Aşkın mı? Aşk zarfına pul satarım Aşk zarfına pul satarım Ben sarafım ince dizdim Gevher denizinden yüzdüm Akın süzgeçinden süzdüm Cevri